Sevgili Venüs geri geri giderken sen de hayatın sarsılıyormuş gibi hissediyorsan bendesin bebeğim. Hadi gel bu sürecin yan etkilerini, yapman ve yapmaman gerekenleri biraz konuşalım. <laughs> Hayvan gibi uyuma isteği, cilt sorunları, geçmeyen baş ve kas ağrıları, yoğun duygu dalgalanmaları, hormonal dengesizlikler, aşırı melankolik ve düşük ruh hali, sürekli geçmişi düşünmek, kendini yetersiz hissetmek gibi durumlar olabilir. Geçmişteki o kişiye mesaj atma isteği, aman diyorum bir kez daha düşün. Venüs Retrosunda zaten eksler hortluyor, güncel ilişkilerde zortluyor. <laughs> Geçmiş ilişkiler, eski travmalar tekrar gündeme gelebilir. İlişkilerde önemsiz konular yüzünden gerilim yaşanabilir. Örneğin ben kahvemi sütlü seviyorum tartışması bile bir ayrılık sebebi olabilir. Eğer hayatına yeni birini almayı düşünüyorsan, biriyle tanışma aşamasındaysan calm down baby girl. Venüs Retrosunda başlayan ilişkiler sonradan seni sorgulatabilir. Bir ilişkin sonlandıysa ya da sonlanırsa, hayatından insanlar çıkıyorsa inan bana bu ilişkinin sonlanması ve o insanların çıkması gerekiyordur. Bu süreçte yapabileceğin en güzel şey bu büyük değişimleri kabul etmek, senin hayrına olduğuna inanmak. Kendine daha çok sevgiyle, özdeğerle yatırım yapman. Belki birkaç gündür aynaya bakıyorsundur, kendini beğenmiyorsundur. Ben yeterince güzel miyim? Yeterince değerli miyim? Yeterince başarılı mıyım diye kendini sorguluyor olabilirsin. Böyle hissetmen ve bunları yapman çok normal. Ama unutma, sen her zaman güzelsin ve değerlisin. Ha bir de sakın gidip saçımı kestireyim, saçımı boyatayım, estetik olayım, dövme yaptırayım toplarına sakın girme. Çünkü yolun sonu hüsran. Bu tarz istekler ve kararlar senin için hayırlı olmayacak ve seni ekstra güzelleştirmeyecek. Sadece yolun sonunda cüzdanını hafifletecek. Daha bir sürü şey. Neyse, uzun lafın kısası. Bu Venüs'ün dürtülerine sakın kanma. Daha fazlasını videonun altına yazdım. Yalnız değilsin. Bol şans. Herkese kolay gelsin.